Tekrar teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Ee, safra yolu kanserlerinde son yıllarda bütün kanserlerde olduğu gibi bize göre önemli değişiklikler var. Sonuçta bir hareket var, bir şeyler yapabilmeye başladık artık biz de. Ee, ben de size bugün bunlardan bahsedeceğim. Pardon. Peki. Ee, hepimizin bildiği gibi oldukça agresif tümörlerden birisidir. Ee, adeta ben biraz baş boyuna benzetirim. Baş boyunda bütün organlar birbirine yakın, safra yollarında da birbirine yakın ama oldukça heterojen bir tümör grubu ama sonuçta buluştukları yer agresif oluşları. Ee, Türkiye'de iki bin civarı yeni vaka var. Arkadaşlarım gidemiyorum, kullanamıyorum. Niye slide atlatalım? Hocam cebinizde mi? Tamam çocuklar. Evet, farklı hücre kökenleri, heterojen tümör biyolojisini söylememizin sebebi de kolanjiyosit var, hepatik progenitör hücreler var, hepatosit var ve safra kanalı e, peribiliyer glandlar, yani her farklı hücre grubundan e, farklı bir e, tümör biyolojisi karşımıza çıkıyor. E, anatomik bölgesini ben çok daha iyi biliyorsunuz ve tartıştınız. Epidemiyolojik açıdan da dünya çapında da farklılıklar içeriyor. Ee, şunu vurgulamak istiyorum çünkü bunun önemli olduğunu düşünüyorum. İntrahepatik safra yolu kanserlerinde artış var. Çünkü son yıllarda bir şekilde obezitemiz belirgin olarak artıyor, beslenme şeklimiz değişiyor. Muhtemelen bunun katkısı olarak e, intrahepatik safra yollarında diğerlerinde azalırken bunda belirgin bir artış var. İlaç geliştirmede yeni dönem, artık çok farklı bir boyuttayız. Taksan grubu hatırlarsınız bin dokuz yüz ellilerin sonunda keşfedildi. Klinik pratiğe girmesi, meme kanserinde kullanılması için kırk yıl geçti. iki bin ondan sonra ise birdenbire olay değişmeye başladı. Çünkü biz kanseri tanımaya başladık. Kanseri tanıyınca doğru hedef, doğru ilaç ve fayda. Bakın özellikle iki bin ondan sonra kanserin on dört özelliği tanımlandı ve her bir özelliğine yönelik de artık ilaç geliştirme süreci başladı. iki bin öncesi ne yapıyorduk? Doğada var olan bitkiler, işte çeşitli deniz ürünleri, bunların ekstraklarını çıkarıp, denenmemiş olanları hücre kültürlerinde deneyip, etkili olanları hayvan çalışmaları ve insan çalışmalarına kadar taşıyıp, bu arada mekanizmalarını keşfedip, toksitesini keşfedip klinik pratiğe entegre ediyorduk. Ortalama yirmi ila kırk yılımızı alıyordu bir ilacın gelmesi. Artık ortalama iki ila üç yıl içinde F D A onayları gelmeye başladı. Çünkü neden? Eğer hedefi tanıyorsanız hedefe yönelik ilaç geliştirmeniz de kolay ve artık yüzde üç yüzlü beş yüzlü sayılara da ihtiyacınız yok. Çünkü doğru hedefi bulursanız birdenbire şaşırtıcı responslar görmeye başlıyorsunuz.
Sıklıkla kullandığımız, hepiniz bilirsiniz, kolorektal kanserde örneğin E G F R inhibitörleri, meme kanserinde siklin bağımlı kinaz inhibitörleri, immün checkpoint inhibitörleri. Bakın burada artık bilinçsiz bir kanser tedavi stratejisi değil, son derece kanser hücresini tanıyıp buna yönelik tedavi stratejileri geliştiriyoruz. İmmünoterapiler oldukça değişik türlerde sınıflanabilir. Spesifik olmayanlardan monoklonal hedefe yönelik antikorlar, immün kontrol noktası inhibitörleri ki neredeyse artık tüm gastrointestinal sistemde kullandığımız ve şaşırtıcı sonuçlar aldığımız durumlar söz konusu. Kanser aşıları önümüzdeki süreçte gerek peptit aşıları olsun, gerek R N A bazlı aşılar olsun önümüzdeki süreçte e, onkolojiyi değiştireceğe benziyor. Adaptif hücresel tedaviler ve özellikle genetik mühendisliğiyle yapılan C A R T hücreli tedaviler her ne kadar solid tümörlerde kullanımı zor olsa da yine önümüzdeki süreçte bunun katkılarını görmeye başlayacağız. En önemli özellikle iki bin ondan sonra immün kontrol noktası inhibitörleri. Ki biz iki binlerde, iki binlerden önce hep immün sistemi aktive edebileceğimizi zannederdik. Bir takım işte mistilotlar, alternatif tıp ürünleri sürekli onlar havalarda uçuşurdu. Sonra gördük ki tümör çok ustaca bir madde salgılıyor ve immün sistemi körleştiriyor. İşte bunu bloke eden ilaçların geliştirilmesiyle birdenbire T hücresi aktifleşti. Malign melanom gibi ortalama üç altı ay yaşam ömrü olan metastatik melanomda beş yıllık sağ kalım yüzde ellileri buldu. Çok sayıda tümör türünde de olay değişti. Evet. Şimdi galiba intihar etti. Geri mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum bilemedim arkadaşlar. Geri alacağız. Hı hı. Tamam. Evet, buraya gelince yine gitti arkadaşlarım. Geri alın lütfen. Devam. İleri, ileri. Lütfen ileri. Bırakın bana. Burada gidiyor. Ne oluyor bilmiyorum. Heh. Burada görüyor muyuz? Burada şey kayboldu. Peki sesi bana normal mi?
Monitöre gelmiyor.
Yani gidiyor yani, yapabileceğim bir şey yok. Ekran gitti burada.
Mon monitöre görüntü gelmiyor.
Peki bu devam ediyor mu? Evet.
Evet, şimdi yapalım sanırım. Tamam. Evet, immün kontrol noktası inhibitörlerini söyledik. Gerçekten T hücrelerini aktive etmeyi başardığımız an birdenbire farklı bir boyuta gitti. Neredeyse on yedi on sekiz kanser türünde F D A onayı alarak rutin kliniğimizin e, gidişini değiştirdi. İntrahepatik safra yolları adenokanser olan bir hastayı sunacağım size. Yaklaşık iki basamak tedavi aldıktan sonra progresif hastalık. P D L bire bakın immün markerlardan yüzde kırk pozitif, M S I yüksek ve tümör mutasyon yükü yirmi dokuz nokta yedi ile Lynch sendromu uygun gördük. Ve bu hasta toplamda evet. Toplamda e, altı kür e, nivolumab sonrası iyi yanıt, ipilimumab ilave ettik. on üç kür, iki kür de ipilimumab sonrası hasta hepatotoksite ile karşımıza çıktı. Grade dörttü ve devam eden süreçte hasta tam yanıtlı oldu. Bakın iki bin yirmide tanısı olan bir hastanın e, tümörü tamamen kaybolmuş durumda ve e, şu an remisyonda. Bu hastalara eskiden görme şansımız yoktu. Peki üç grup hastalığa bakın, üç bölge hastalığa. Üçünün de genetik yapısının ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Eskiden bunların hepsini aynı tümör grubu olarak, hatta pankreas, pankreatikobiliyer sistem derken hepsini aynı olarak düşünürdük ki bugün tüm bu gördüğünüz e, hedeflere yönelik, yani mutasyonlara yönelik veya füzyonlara yönelik, delesyonlara yönelik artık ilaçlar geliştirilmekte. Şu an rutine baktığımızda birinci basamakta klasik hala gemcitabin sisplatinden vazgeçmedik. Yanına S bir ilave edildi. İşte kapasitabin verdiğimiz oldu. Değişik çalışmalar yapmış olsak da immün checkpoint, yani immün kontrol noktası inhibitörlerini ilave ettikten sonra artık standart bir tedavi rejimi hem Pembro hem de gemcitabin sisplatinle artık bu tedavileri standart tedavi olarak kullanıyoruz. Peki ikinci basamağa geçtiğimizde ne oluyor? Artık kapsamlı genomik profilleme yapıyoruz. Yani hastanın hedefe yönelik bir tedavi stratejisi var mı? Örneğin I D H mutant, I D H alfa ketoglutarat'a hatırlarsınız şeyde Krebs siklusunda izositrat dehidrojenaz enzimi bu bloka burada mutasyon olduğunda karşımıza abartılı bir alfa ketoglutarat sentezi karşımıza çıkıyor ve karsinogenezde temel mekanizmalardan birini oynuyor. Yine F G F R bir, iki, üç bunlarda mutasyon saptadığımızda, yine N T R K'da mutasyonlar saptadığımızda, füzyonlar saptadığımızda karşımıza son derece yanıtlı hasta grupları çıkabiliyor. Evet, bugün için adjuvan tedavide standart tedavimiz kapasitabin. Burada bir değişikliğimiz çok olmadı. İleri evre hastalıkta en etkili birinci basamak, biraz önce söyledim. İki tane immün kontrol noktası inhibitörlerini sisplatin gemcitabine ilave ederek yaklaşık bir yıldan daha fazla bir sağ kalım elde etmeyi başardık.
İkinci basamak tedavide ise biraz önce söylediğim gibi farklı hedefe yönelik tedaviler. İki önemli çalışma, Topoz bir ve Keynote dokuz yüz altmış altı çalışmaları. Biri pembrolizumab çalışması, diğeri de durvalumab çalışması. Her ikisine de baktığımızda genel sağ kalımlara bakarsanız yaklaşık on iki aylar civarı olduğunu görürüz. Tabii kötü bir sağ kalım olan bir hastada medyan sağ kalımları on iki aylara taşımak, altı aylardan on iki aylara taşımak bizce önemliydi. Diğer hedefler ise dediğim gibi N D R K, B R A F, H E R iki, M S I ve R E T nadir görülen mutasyonlarda da yine e, hastaları karşılayacak ilaçlarımız söz konusu. Peki bu yeni ilaçlar, bakın F D A onayı alan ilaçlara bakar mısınız? iki bin yirmiden itibaren iki bin yirmi üçe kadar hareketlenmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilaç onay almış. Hemen en sağ, tablonun sağ tarafına bakarsanız bir onkolog olarak nasıl güçlük yaşadığımı anlamış olursunuz. Aylık maliyetleri ortalama on yedi bin dolarla otuz sekiz bin dolar arasında olan tedaviler Sağlık Bakanlığı onaylamadı. Hastanın size benim için yapacak bir şey var mı derken e, F D A onaylı ilacı söylemeden ne yapabilirsiniz ki? Peki bunu söylediğiniz an ne oluyor? Peki bunu nasıl alacağım? İşte onun alması hiç kolay bir süreç değil. Gerek Sosyal Güvenlik Kurumu'na yaşanan güçlükler, mahkemeler, bunların altında ezilen hekimlik uygulamaları karşısında karşı karşıyayız. Ama genel yanıt oranlarına baktığınızda bakın hastalık kontrol oranlarına neredeyse yüzde seksen iki hastalık kontrol oranı, yüzde otuz altılarda yanıt, yirmi bir aya kadar çıkan ki ikinci basamak tedaviden, birinci basamak tedaviden sonra yirmi bir ay sağ kalımlar elde etmek hiç kolay değil. Neredeyse on ayla yirmi ay arası bu tedavilerle sağ kalım farkı var. Peki bu tedaviler böyle kolay mı oluyor? Örneğin e, ilacımızı getirdik. I D H mutant bir hastamız, altmış yedi yaşında hastamız ve başladık bir Tibsovo'ya. Birinci haftada ivosidenib başladık. Feci bir e, grade üç dört e, bir cilt e, toksitesiyle karşı karşıya kaldık. Genel durum bozulması, C R P artışı, sistemik inflamatuar reaksiyon da eşlik edince endişe ederek yüksek doz steroidle olayı üç dört günde kontrol altına alabildik. E, dolayısıyla hani bu sıra dışı gibi gördüğümüz tedavileri yönetmek de bizler için hiç kolay olmuyor. Klasik şu ana kadar bütün oturumlarda tartışıldı. Bizler de multidisipliner ekip toplantıları yaparak bu hastalara karar vermeye çalışıyoruz. Metastatik dönemde palyatif tedaviler veriyoruz. Onları da kısaca anlattım. Yeni ilaçlar umut verici görünüyor. Ancak daha epey yola ihtiyacımız var. Ben çok teşekkür ederim. Soru olursa katkı sağlamak isterim.
Evet, konuşma için teşekkür ediyoruz. Ee, soru ve katkı için salondan varsa.
Buyurun Ekrem Hocam.
Geliyor hocam, buyurun lütfen.
Hocam bu yeni grup ilaçlar e, hangi gruptan oluyor? İmmünoterapi grubuna mı giriyorlar yoksa e, monoklonal antikor tekniğiyle
Hocam, hedeflenmiş tedaviler diyelim. Biraz önce şeyi de gösterdim hatırlarsanız. Mekanizmaya özel tedaviler gelişiyor. Yani büyüme faktör yolakları inhibisyon olabildiği gibi, enerji metabolizma yollarında farklılık olabildiği gibi, yine kanser hücresinin immün sisteme karşı körleştirme mekanizmasını bloke eden hangisi aktifse, örneğin meme kanserine bakıldığında siklin bağımlı kinaz yolunu inhibe etmek hormon reseptör pozitif tümörde olayı değiştirdi. Aynı şekilde burada yine H E R iki nadiren de bulursak, H E R iki bir yüzey reseptördür, bir büyüme faktörüdür, E G F R'nin bir alt grubudur. Dolayısıyla bu alanda bulursak artık hangi alan prolifere olmuşsa, mutasyonu hangi bölgedeyse oraya yönelik hedeflenmiş tedaviler. Ki bunlar artık yüzlerceyle ifade edebiliriz.
Evet, e, soru yoksa benim bir sorum olacak Ekrem Hocama. Mustafa Hocam, bu HIPEC e, moda oldu. Yani bu lokal e, ileri safra kesesi tümörlerinde tekrardan gündeme gelmesi konuşuluyor mu? Var mı böyle bir tartışma? Sizin bu konudaki görüşünüz ne?
Hocam, e,
Gelebilir mi? Gelmez mi? Ekrem Hocama da şeyi sormak istiyorum. E, cerrahi sırasında rutin parakaval veya paraaortik veya retropankreatik bölgeden lenf diseksiyonu veya lenf örneklemesi yapıyor musunuz evreleme için?
HIPEC ile ilgili
Yoksa radyoloji yeterli mi sizin için? Teşekkür ederim.
paraortik ya da para e, kaval şeyler M bir oluyor. Yani metastatik hastalık oluyor artık. Dolayısıyla onu
Yani görüntülemede yok ama siz o bölgeye bakıyor musunuz ameliyatta acaba var mı diye?
sa, saf, e, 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 tabii yani eğer şeyse o e, hepatoduodenal ligamanda e, böyle korkutucu bir görüntü yoksa aşağıya girmiyoruz tabii yani. Ama orada var, o zaman aşağıya da bakıyoruz. Yani eğer uzakta varsa o zaman ilerlemenin bir faydası yok yani. O yüzden.
Teşekkür ederim hocam. Evet Mustafa Hocam, siz HIPEC için bir şey var mı görüş?
Hocam HIPEC için çok sınırlı durumlar dışında aslında bu kadar çok kullanılmasını doğru bulmuyorum. Son yıllarda sağlıkta kimi bir miktar e, ticari dönüşümümüz, kimi de iyi niyetli, gerçekten iyi olacağını düşünerek yaptığımız hamlelerin zaman zaman hastalara zarar verdiğini görüyorum. Sitoredüktif cerrahi, yani kolon kanserinin bir grubunda, seçilmiş hasta grubunda, over kanserinde, Ki mide kanserinde çok az bir grupta, onu da biyolojiyi çok iyi görerek, onun dışında sitoredüktif cerrahi ve HIPEC, işte mezotelioma, hani sınırlı alanda. Bunun dışında açıkçası yıllar, yirmi beş yıllık onkoloji yapıyorum. İhtiyacımın çok az olduğu bir durumda çok abartılı, hele hele bir de PIPAC'la, ki ben PIPAC'ı lütfen bağışlayın beni, cerrahinin homeopatisi diyorum. Kanserin gözüne çok az dozda basınçla e, kemoterapi sıkmayı. Dolayısıyla bunları biraz e, abartılı kullandığımızı düşünüyorum. Buyurun hocam.
Buyurun.
Evet, e, soru sorulmadı ama bazı şeyleri vurgulamak istiyorum. Öncelikle safra kesesi kanserinin e, küratif olma kabiliyeti olan tek tedavisinin cerrahi olduğu kabulünü terk etmememiz gerekiyor. Ben bu manada Ekrem Hoca'nın sunacağı sunumda geniş e, cerrahi rezeksiyonları savunacağını sanmıştım. O yüzden konuşmama e, o konuyu vurgulama ihtiyacı hissetmemiştim ama onu vurgulamamız gerekiyor. Burada problem hangi hastanın fayda göreceğini öngörebilmek. Yani bu e, o konuşamadığımız serinin, iç, serinin içinde e, anekdotali aşan e, vakalar var ki bize mesela T dört olmuş, hatta klasik manada M bir olmuş ama N sıfır olmuş vaka, on beş yıl yaşayan vaka var. Şu an bir ay sonra sekizinci yılını dolduracak. T dört, M bir ama segment dört B beş sınırları içerisinde kalmak üzere M bir. Dolayısıyla M'i de tartışmaya açmamız gerekiyor. Yani baştan bir kabullenişle e, cerrahiyi geri plana atamayacağımız bir kanser türü bu. Cerrahiyi özellikle vurgulamalıyız. Paraaortiklere gelince, paraaortik lenf diseksiyonunun faydalı olduğunu söyleyen birkaç yazı da var. Yani tamamen onu bile sıfırlayamıyoruz. Hangi vakada? Uzak hastalığı yok ise ve evre üç dört ise, yani lenf nodu tutulumuyla e, evre üç dört olmuşsa, bu yakın dönemde yapılmış e, iki çalışmada e, genişletilmiş paraaortik bölgenin lenfadenektomisinin de faydalı olduğunu söyleyen yazılar var. Bir şey daha söyleyeyim, e, oturayım. E, şimdi yakın dönemde yine bir çalışmada e, Avrupa, Afrika, Asya Pasifik ve Amerikan H P B derneklerine üye elli bir ülkeden iki yüz üç cerrah üzerinde bir e, anket yapılmış. Bu ankete göre evet paraaortiklerde varsa ileri gitmeyelim deniyor ama Histopatolojik verifiye edilmişlerde bile yüzde seksen beşi evet duralım diyor ama yüzde on beşi devam ediyor. Histopatolojik gösterilmemiş, sadece radyolojik verileri var. Yüzde kırk beşi devam edelim diyor. Şu, e, segment dört B beşteki metastazlara geri dönersek eğer, e, bir kısım cerrah sağ yerleşimli tek metastazı durmadığını, yürüdüğünü söylüyor. E, tesadüfen ben de orada kendi fikirlerimin yalnız olmadığını hissettim ve o mesajı vermek istedim. Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yani safra kesesi en etkin tedavisi R sıfır cerrahi. Yani extended cerrahi Ekrem Hocam vurguladı. Çok güzel vurguladı. R sıfır yapabiliyorsanız cerrahi durdurmayın diye vurguladı. Alt.
Şimdi hocam ben de bu konuşmayı hazırlarken sizin gibi düşünmüştüm. Ben genişletilmiş rezeksiyonları savunmalıyım diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. E, günlük pratiğimde de aslında <laughs> yapıyorum yani genişletilmiş rezeksiyon yapıyorum ama sonuçlar o şekilde değil yani. Hem yaptıklarımda gördüm ki nüksediyor, çok çabuk nüksediyor. Galiba burada tümörün biyolojik şeyi önemli. Yani şimdi ona bakarsam benim de yirmi senedir yaşayan pan-, şey, pankreas adenokanser vakam var. Ama bir iki tane yani çok değil. Bunlar olabiliyor yani. Öyle bazı şeyler, e, sporadik vakalar hiçbir zaman genele yansıtılamaz. Burada bir e, şey mesaj vermek istersek tabii ki cerrahlar e, vakaya göre, kişiye göre karar verebilirler. Kaldı ki bu ameliyatlar sadece sağ kalım için yapılmıyor. Bu ameliyatlar hastaya daha konforlu bir hayat için de yapılıyor. Düşünün ki safra kanalını hilus düzeyinde infiltre etmiş bir tümörü rezeksiyon yapmadan o kateterlerden, e, biliyer drenaj şeylerinden, borularından kurtaramazsınız. Onun için de ameliyat yapıyoruz.
Çok önemli.
Teşekkür ediyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Oturumu sonlandırıyoruz. Akşam galamız var, gala yemeğimiz var, bekliyoruz.